Merhaba, ben Profesör Doktor Gökhan Silahtaroğlu, Medipol Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölüm Başkanıyım. Aynı zamanda doktora programında Anabilim Dalı Başkanlığı'nı ve Uzaktan Eğitim Müdürlüğü'nü yürütmekteyim. 2005 yılından beri, yani daha doğrusu fakültenin kuruluşundan beri Medipol Üniversitesi'ndeyim. Yönetim Bilişim Sistemlerinin kuruluşuna katkılarda bulundum. Hala da aslında kurulum devam etmekte. Genel olarak sistem analizi, programlama, veri madenciliği gibi derslere giriyorum. Medipol Üniversitesi'nden önce yaklaşık 20'den fazla yıl akademik hayatın içerisindeyim. Yani şu anda 25 yılı geçti herhalde. Daha önce Beykent Üniversitesi'nde, Liverpool John Moores Üniversitesi'nde kadrolu olarak dersler verdim. İstanbul Üniversitesi kökenliyim. Yani lisans, yüksek lisans, doktoram oradan. Doçentliğim yönetim bilişim sistemleri üzerine, profesörlüğüm de burada Medipol Üniversitesi'nde yönetim bilişim sistemleri üzerinde aldım. Medipol Üniversitesi'nde ve daha önce yaptığım TÜBİTAK projelerim, patentlerim var. Bunlarla ilgili olarak en önemlilerinden bir tanesi şu anda TÜBİTAK projesi olarak da çalıştığımız yoğun bakım, hastanelerdeki yoğun bakımları yapay zeka destekli hale getirmek. Bu anlamda bir firmayla, dışarıdan bir firmayla ortak yürüttüğümüz ve buluşçusu ben olduğum bası yarasını önleyen, yani yatan hastalarda çok yatmaktan dolayı bası yarası oluşur. Bu bası yarasını önleyen yapay zekayla kurgulanmış, desteklenmiş bir hasta yatağı patenti başvurumuz var. Bunun dışında başka bir patentimiz, yeni başladığımız bir patentimiz, insanları elinden tanıyıp yine hastanelerde antiseptik kullanımının sayısını ve kimin kullanıp kimin kullanmadığını ölçen bir patent başvurumuz var. Aynı zamanda laboratuvarlarda yanlış verilmiş olan, hastane laboratuvarlarında yanlış verilmiş olan kararların makine tarafından tespit edilerek tekrar laboratuvara geri döndürülmesini sağlayan bir patent başvurumuz var. Bunun dışında bunları buraya kadar söylediklerim hastane ile ilgiliydi. Çünkü çalıştığım kurum Medipol Üniversitesi aslında sağlık açısından son derece güçlü bir kurum olduğu için biz de bilişimle sağlığı birleştiren çalışmalar yapıyoruz. Ama bunun dışında akıllı taşıyabilen, yön bulabilen ve bulduğu yönü öğrenen, hatta yolu öğrenen bir yapay zeka ile desteklenmiş bir robot projemiz ve TÜBİTAK çalışmamız ve aynı zamanda patent çalışmamız var. Daha önceki yıllarda yine benzer çalışmalarımız olmuştu. Pediatride, yani çok küçük hastalarda kan değerlerinin ölçümüyle ilgili olarak gerçekten şu anda kitaplarda yazılanlar mı geçerli yoksa 40 günlük bebekle 13 yaşındaki çocuğun kan değerleri aynı aralıkta mı olmalı diye bir çalışma vardı. O çalışmanın içerisinde de ben araştırmacı olarak yer almıştım. Genelde çalışmalarım veri analitiği, veri analizi, yapay zeka, makine öğrenmesi. Yaptığım yayınlar da buna yönelik. Veri madenciliği Türkiye'de yazılan ilk kitabı Türkçe olarak yazan kişiyim. Bu anlamda aslında ben daha çok biliniyorum ama veri madenciliğinin özü zaten makine öğrenmesi ve yapay zekanın da en çok kullandığı bilim diyelim yine makine öğrenmesi olduğu için bu alanlarda da çalışmalarım devam etmekte. Sektöre yönelik çalışmalarımız devam etmektedir. Birçok yazılım firmasıyla görüşüyoruz. Onlara bazen sözlü olarak destek veriyoruz. E-ticaret çok geliştiği için firmalar hem e-ticaret yapmakta, yani bizim sabit dediğimiz mağazası olan, dükkanı olan, ofisi olan firmalar bile artık online hizmet vermeye başlamışlardır. Bunun dışında sosyal medyayı kullanmaya başladılar ve burada da muazzam bir şekilde veri birikti. Bu biriken verilerin analizi gerekmekte. Biz de firmalara bu konuda danışmanlık veriyoruz. Yani sosyal medyada sizi takip edenler kim? Sosyal medyada sizin müşteriniz kim? Onlar nerede tatil geçiriyorlar? Nerede yemek yiyorlar? Şahıs olarak değil tabii, toplum olarak veya kaç tür müşteriniz var gibi konularda metin madenciliği, web madenciliği ve sosyal medya madenciliği yaparak firmalara bir nevi hizmet ediyor. Teknoloji Transfer Ofisi üzerinden danışmanlık hizmetleri vermekteyiz. Bu anlamda aslında yaptığımız sanayi işbirliği, öğretim üyesi sanayi işbirliği değil de üniversite sanayi işbirliği olarak devam etmekte. Yani şunu demek istiyorum, ben kendi başıma gidip de bir firmayla iş bulup oralarda ne bileyim danışmanlık yaparak proje geliştirmiyorum. Bu tamamen üniversite üzerinden olmakta ve doğru olanı da zaten budur. Bu anlamda transfer ofisimiz destek vermekte. Kendileri bir takım araştırmaları yaparak bizimle sanayiyi buluşturmaktadırlar. Genellikle benim katkı sağladığım alan daha evvel söylediğim gibi makine öğrenmesi, veri analitiği kısımlarıdır. Hemen hemen her sektörle çalışabiliyoruz. Sağlık sektörüyle şu anda üniversitenin yapısı gereği çok iyi çalışmaktayız, yoğun çalışmaktayız. Ama turizm, turizmdeki verilerin analitiği, üretim, üretimden kaynaklanan hataların nedenini bulmaya çalışan sistemler geliştirmesi gibi konularda da firmalarla görüşüyoruz ve onlara destek vermeye çalışıyoruz.